Buradaki araç çıkmaz.
Dört gün dumanla şey, ormanların içindeydik. Meriç'ten geçiyorduk. Geçtik orada. İşte tam Yunanistan'a diyorduk. Biz Yunanistan polise yakalandı. Bir gecede e, karakol gibi bir yer vardı. Orada kaldık. Oradan da zaten her şey aldı. Para, pasaport, telefon, hiçbir şey bırakmadı üstümüzde. Çanta, manta her şey aldı. Sonra da araba geldi yine. Ben arkadaşlarla oradaydım. Arabaya binerken arabayı açınca baktım öyle de var. İşte neyse sabah gitti herkes Meriç'in orada başka adamlara elinden verdi. Onlar da botla geçirdi bize. Biz dört gün oldu bir şey yemedik, içmedik. Orada da zaten Yunanistan'da da zaten söyledik biz. Biz açız dedik, hiçbir şey yemedik biz ama tamam dedi, yemek getireceğiz dedi. Size hiçbir şey getirmedi. Öyle sabah akşam orada geçirdik aç. Arabayla bize Meriç'e getirdi. Meriç'in orada başka adamlar vardı. Onların elinde verdi. Onlar da botla bize bu tarafa geçirdi. Para, pul, çanta, telefon, her şey aldı. Üstümüze sadece elbise kaldı.
Şöyle ağza.